Ters Ninja Kanunu senaryolarda kullanılan bir klişedir. Kötü adamların sayısı ne kadar fazlaysa kahramana zarar verme olasılıkları o kadar düşüktür.
Merhaba. Filmlerin öncesinde salondaki seyircilere 20 dakika reklam kuşağı izleten zihniyeti insafa davet eden sinema ve popüler kültürü blogu Tersninja.com'un hazırladığı Ters Ninja'ya hoş geldiniz. Geçen hafta olduğu gibi bu hafta da yerli malı, yurdun malı diyor ve bir Türk filmini mercek altına alıyoruz. Sen Kimsin? Tolga Çevik 2005 tarihli Organize İşler filminde önemli bir rol üstlenip bu rolde başarılı bir performans ortaya koysa da şöhreti televizyon sayesinde elde etti. Avrupa Yakası gibi müthiş bir dizinin Dream Team olarak nitelendirilebilecek kadrosuna girerek yakaladığı şansı ve ivmeyi aslında gayet iddiasız bir proje olarak başlayan komedi dükkanında bireysel bir patlamaya dönüştürdü. O güne kadar sinema söz konusu olduğunda üzerine düşeni her seferinde layığıyla yaptığını, yani parçası olduğu öykülere en iyi şekilde hizmet ettiğini kanıtlayan Çevik, bu şovda sahne tamamen kendisine kaldığında da başarılı olacağını gösterdi. Başarısının sırrı Allah vergisi sempatikliğinde ve hazır cevaplılığında gizliydi. Ama sahneye konulanın sonunun nereye varacağı belli olmayan, seyri her an değişebilen bir öykü olması da onun işini kolaylaştırıyordu. Çünkü bu sayede esprilere hazırlıksız yakalanıyordu seyirci ve daha kolay gülüyordu. Şimdi sahne ilk kez bir filmde tamamen Tolga Çevik'e kalıyor. Elbette başta Köksal Engür olmak üzere onu destekleyen iyi oyuncular var. Ama Sen Kimsin de komedi dükkanı gibi bir Tolga Çevik şovu. Önemli fark bu kez dışarıdan manipülasyona açık olmayan, başı sonu belli, geleneksel, kısacası seyirciyi hazırlıksız yakalaması, anlık espriler dışında mümkün olmayan bir hikaye var ortada. Üstelik bırakın geleneksel olmasını düpedüz, sıradan, son derece tanıdık, üstüne pek kafa yorulmamış bir hikaye bu. Tipleme filmlerinde karşımıza çıkan türden. Yani Tolga Çevik bir zamanlar İnek Şaban'ın, Cilalı İbo'nun, Turist Ömer'in, hatta Recep İvedik'in yaptığı gibi bir yandan hikayeyi sürüklemeli, bir yandan da seyirciyi güldürmeli bu durumda. Komedi dükkanından miras popülerliğine güvenen Çevik bu konuda kendinden emindi muhakkak. Ama beklediği sonucu ne yazık ki elde edemiyor. Karizması, komikliği filmi vasat bir eğlencelik olmaktan öteye taşıyamıyor. Filmin fragmanındaki esprilerden fazlasını bulamıyorsunuz Sen Kimsin'de. Filmin teknik ve yapısal unsurlarının kusursuz kotarıldığını söylemek lazım ama ticari filmlerde böylesi bir titizliği kutlamak lazım. Filmin teknik ekibine bizden bir alkış. Toparlarsak, Pembe Panter filmlerinin Türkiye uyarlaması sanki Sen Kimsin? Komedi dükkanındaki Tolga Çevik biraz komiser Kuduzo olmuş, biraz da İnek Şaban. Zekice espriler yerine karakterin sakarlıklarına, salaklıklarına gülmeniz bekleniyor. Bu da bir noktadan sonra sıkıyor. Hikayenin de sizi meraklandıracak, şaşırtacak, coşturacak bir yanı yok. Tolga Çevik, komedi dükkanı seyirciler üstünde yarattığı etkiyi sinema salonunda yaratamıyor.
Demek beyaz perdede tek adam olmak sahnede tek adam olmaya benzemiyor. Sen Kimsin? Madem Pembe Panter filmlerinin bir devamı tadında ismini de seriye uygun olarak değiştirelim o zaman. Pembe Panter'in Sönüşü. Filmin seyir notu 3,5, eleştiri notu ise 2,5. Bu hafta tanıtacağımız sinema kitabı Phoenix Yayınlarından çıkmış olan Türk Sinemasında Akım Araştırması. Esin Coşkun'un yazdığı kitap, yazarın bir önceki kitabı Dünya Sinemasında Akımların Devamı. Kitap toplumsal gerçekçilik, yeni gerçekçilik, yeni dalga gibi akımların Türk sinemasındaki yansımalarını araştırırken özellikle 1950'li ve 1960'lı yılların Türk filmlerini mercek altına alıyor. Bizden bu haftalık da bu kadar. Ama durun, hemen karalar bağlamaya, ağıtlar yakmaya, zılgıtlar çekmeye başlamayın. Bilgisayarınızın başına geçip adres çubuğuna tersninja.com yazdığınızda karşınızda bizi bulacaksınız. Sizlerle sinema, kitaplar, müzik ve çizgi roman muhabbeti yapmak için biz hep oradayız. Gelmişken anketimize de katılmayı unutmayın. Bu hafta sinemada telefonuyla uğraşanları uyarıyor musunuz diye bir soru sorduk. Sinemasız kalmayın çünkü sinema hayatı eşsiz kılar. Hoşça kalın.